Evet, şu anda Türkiye Kayak Federasyonu faaliyet programında yer alan Snowboard Türkiye Şampiyonası'nın U11, 13 ve 15 yaş grubu kategorilerinin start alanı. Yarışmalarımız devam ediyor. Gördüğünüz gibi sporcular ve antrenörlerimiz oldukça heyecanlı ve telaşlı. Evet efendim. Şu anda Türkiye Kayak Federasyonu 2021-2022 faaliyet programında yer alan Türkiye Snowboard Şampiyonası yarışlarındayız. Ve Türkiye'nin 15 ilinden 145 sporcumuz şu anda burada yarışmakta. Bu sporcularımız daha önce kendi illerinde il birinciliği yarışları ve daha sonra Türkiye genelinde birinci ve ikinci etap yarışmalarında derece yaparak Türkiye Şampiyonası'na girmeye hak kazanmışlardı. Şimdi son yarışımız, artık her şeyin net belli olacağı bir yarış. Burada da dereceye giren sporcularımız milli takıma yükselecekler. Daha sonra da uluslararası yarışmalarda ülkemizi temsil edecekler efendim. Ev sahipliği yapmış olduğumuz bu Türkiye Şampiyonası'nda tabii ki emeği olan insanlar var. Zamanlama ekibimiz, pist yapım görevlilerimiz, antrenörlerimiz çok emek sarf ettiler ve biz bundan da gurur duyuyoruz. Misafirlerimizi ağırlamaktan gurur duyuyoruz. Bugün başlayan yarışmalarımız yarın sona erecek. Madalya töreniyle sona erecek. Bütün yarışmacı arkadaşlarıma, antrenörlerime başarılar diliyorum. İyi bir yarışmanın, kazasız, belasız iyi bir yarışmanın geçmesini diliyorum efendim.
Merhaba, ben Ömer Faruk Keleşoğlu. Erzurum bölgesinden yarışa katılıyorum. Şu an pistler çok güzel. Her şey yolunda. İnşallah daha güzel olur.
Yarışma hakkında ne düşünüyorsun? Nasıl geçti senin açından?
Çok iyi geçti. Şu an dördüncüyüm. İnşallah daha ileri yaparım da. Hava da güzel şu an. Her şey çok hoş.
Amacın ne peki?
Dünyada Türkiye'yi dünyada tanıtmak. World Cup birincisi olmak.